Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Hakan Kurtaş'tan tatil fotoğrafları gelmekte devam ediyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Baba dizisi final yapmış ve final, yani sezon finaline çıkmış. Sezon finaline çıkar çıkmaz arkadaşlar e, tatile gitmiş ve çok güzel kareler bizlere paylaşıyor. Arkadaşlar, nereye gittiği söylenilmemiş fakat Ee, Özge Yağız'la Hakan Kurtaş Baba dizisinde e, çok güzel rolleri var. Çok sev seviyorlar birbirlerini. Yeni e, sezonda yeni bir projede görmek e, istiyoruz arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi Gökberk Demirci tatile çıktıktan sonra e, Hakan Kurtaş da tatil fotoğrafları payla paylaşmaya başladı. Bu ise hiç de hoş değil, hoş karşılanmadı. Gökberk Demirci'nin kıskandığı için böyle yaptığını söylediler. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.